Açıkçası bu proje yani aklımda vardı ama <laughs> Survivor'da o kadar çok düşünecek vaktim oldu ki bunu hayata geçirmek hani bir şans oldu. O yüzden de geldiğim gibi de bu projeyi hayata geçirdim. İstekliydim. Bu konuda da tamamıyla fokus olmuştum, öyle söyleyeyim. İnandığım bir projeydi. Ki şu anda da baktığımızda ön kayıtlar olarak gerçekten de heyecan verici benim için. Gurur verici de ayrı, ayrı zamanda. Ben de en özenli şekilde çalışacağımı da düşünüyorum. Herkese tek tek ilgileneceğimi de herkesin bilmesini istiyorum. Bu yüzden de inşallah hem de böyle bir elit kadro da kurup turnuvaları bile katılmayı düşünüyoruz. İnşallah da oralarda bile başarılı futbolcuları çıkarıp orada da kupalar kazanmak istiyoruz açıkçası. İnşallah ideal bir kadro kuracağız. İnşallah genç yetenekler yetiştiririz. Genç yetenekler gerçekten de Bursa'da olağanüstü yetenekler olabiliyor. Şu anda da Bursaspor'un bence genç yetenekleri gerçekten de şu anda da imza atıyorlar başarılara. İnşallah da bu takımı da çıkaracaklar. O yüzden de iyi bir işe imza atacağımızı düşünüyorum ben.